Fırçası mı ne bilmem. Onu takıyor.
Aynen.
Onunla cız bacakları buradan o yanına kesip atıveriyor. Satırla parçalıyor. Kemiklisini, çıkını diyen gibi.
Günde
Bayağı orada
Aç dediler.
inek de vardı, koyun da vardı, tavuk, köpek, her şey vardı.
bir saat kadar durduk mu bilmem vardığımızla geldiğimiz. Geldik. O burada. Yıldırım bir yandan, o bir yandan. Ben yapamam diye durdum. Yapabildiğim kelle.
Evet.
Bunu bari yüzüve baba. İyi. Oturduğumuz yerden o kellenin derisini yüzerken
Maşallah.
ikindinin ezanı okundu. Bitiremedik de ikindinin ezanı namazı kıldık gari. Onunla uğraşırken baktım akşam oldu. Çocuklar bana müsaade gari dedim. Yeter. Siz gari ne edecekseniz edin. Onlar hala uğraşırken ben durdum geldim de.
Hmm.
Tevafuk olmuş.
Evet. Evet.
Bu epey de uzak lan Ayas buraya öyle
Neresi orası?
Uzak.
lafıyla yakın gibiydi.
Belceviz'den sonra herhalde değil mi?
Ha?
Belceviz'den sonra mı? Belceviz'de vardı orada. Belceviz'e varmadan mı? Belceviz'i geçince mi?
Ayaz.
Ayaz.
Geçiyor o yandan.
Geçiyor değil mi? Biraz daha ileride orası.
Ha.
Aziz Allah.
Yenişarbademli yolunun üstünde oluyor.
Hmm.
Belcevez ayrı oluyor. Karşıdan görülüyor darın içinde gibi.
Hmm.
Bir fakıları içinden geçti.